Giriş bordrosu ile portföye dahil ettiğimiz, daha sonra cari hesaba çıkış yaptığımız çekimizin cariyeden iadesini almak için iade, cariyeden portföye çek iadeyi tıklıyorum. Sayfamda cari kodu satırında 3 nokta butonunu tıklayarak cari kayıtları sayfamı açıyorum. Klavyeden F3 ya da sayfada listeleyle cari listemi getiriyorum. İade aldığım carimi listede seçip seç butonuyla ya da çift tıklayarak sayfama dahil ediyorum. Plasiyer varsa plasiyerimi seçiyorum. Açıklama varsa açıklama satırını yazıyorum. Çek sayfama eklemek için çek senet listesi butonuna tıklıyorum. Listele ya da F3 butonuna basarak cariye çıkış yapmış olduğum çek listemi getiriyorum. Çekimi seçiyorum. Çift tıklayarak ya da seç butonuyla sayfamı dahil ediyorum. Düzelt butonuyla çekimi düzeltebilir. Çıkar butonuyla da çekimi sayfadan çıkartabilirim. Sayfamı düzenledikten sonra kaydet butonuyla sayfamı kaydediyorum. Giriş bordrosuyla portföye dahil ettiğim müşteri çekini cariye iade etmek için portföyden cariye çek iade tıklıyorum. Sayfamda cariyeyi seçiyorum. Plasiyerim varsa plasiyerimi, açıklamam varsa açıklama satırını açıklamamı yazıyorum. Çek senet listesi butonuna tıklayarak müşteri çekleri sayfamı açıp portföyde listele dediğim zaman çek listemi getiriyorum. Çekim seçtikten sonra çift tıklayarak ya da seç butonuyla çekimi sayfaya dahil ediyorum. Çek bilgilerimi düzenledikten sonra kaydet butonuyla sayfamı kaydediyorum. Cariye çıkış yaptığımız çek bordrosu cariye borç, cariyeden portföye çek iade de cariye alacak olarak yansıyacaktır. Portföyden cariye çek iade de cariye borç olarak yansıyacaktır. Giriş bordrosuyla portföye giriş yaptığımız müşteri çekini çıkışla banka takasa çıkış yapmıştık. Daha sonra takastan portföye çek iade için iade, takastan portföye çek iadeyi tıklıyorum. Banka hesabı satırında banka hesabımı seçiyorum. Çek senet listesi butonuna tıklayarak bankada olan, takasta olan çekimin listesini getiriyorum. Çekimi çift tıklayarak sayfaya dahil ediyorum. Plasiyer varsa plasiyerimi, açıklamam varsa açıklama satırını giriyorum.
Sayfamı düzenledikten sonra kaydet butonuyla sayfamı kaydediyorum. Teminat için de aynı. Önce giriş yaptık. Daha sonra banka teminata çıkış yaptığımız, teminattan iadesini aldığımız çek için iade, teminattan portföye çek iadeyi tıklıyorum. Aynı takastan iade gibi sayfamız aynıdır. Aynı şekilde sayfamı düzenliyorum. Sayfamı düzenledikten sonra kaydet butonuyla sayfamı kaydediyorum. Bankaya çıkış yaptığımız müşteri çekleri ya da iade aldığımız müşteri çekleri banka hesabına yansımayacaktır. Sadece bankadan tahsil ettiğimiz müşteri çekleri banka hesabına borç olarak yansıyacaktır.